Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız.
Arkadaşlar.
Hemen başlayalım bence. Bu arada konumuz olarak yanımızda Duru var.
Evet.
Alkışlayalım be. <laughs> Evet arkadaşlar, e, kameranın arkasında Sergen var.
Teşekkürler.
Sergen video da çekmek istemedi.
İstersen biraz yaklaşabilirsin buraya.
Evet, slime'larımızı göstermek için gel yaklaş. Hepimizinkini yaklaşarak gösterelim.
Gel gel.
Böyle buradan başlayalım.
Çıkın.
Ses duydunuz değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bizim slime'larımız bundan daha sıvıydı. Biz boraks kattık. Bu su, bu su şişesinde de su yok, boraksı var. Toz halindeki boraksı sıvılaştırdık ve çok güzel bir slime elde ettik.
Arkadaşlar bakın nasıl açılıyor.
Sonra benimkisini de açalım.
Şimdi Miraç'ınkine bir bakalım.
Ama elimiz. Ama benim slime her zaman elime yapışıyor.
Eli...
Yaklaşabilirsin, daha da yaklaş istersen
Elimize
Şunu
kameraman.
boraks.
görüntüyü alabilir miyiz kameraman? Şu görüntü. Arkadaşlar ses çok güzel.
Evet, şimdi Miraç'ınkini tanıyalım.
Ama Miraç isterseniz birazcık boraks katacağız.
Evet. Katalım.
Galiba sıvı çünkü. Şöyle slime'ına katacağım.
Yoksa değil de benim elim slime'ım kaldı.
Arkadaşlar şu Miraç'ın slime'ını yapacağım. Sen istersen Duru'nun slime'ını aç Miraç. Ben de arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, benimki de böyle bir slime.
Tam şu elimi
İşte bakın.
Bu arada bunu Devrek'ten Kardeşler Kırtasiye'den aldık beş T L'ye.
Bakın.
Kapları da bu şekilde.
şunu alalım.
Bakın arkadaşlar. Bakın siz dinleyin. Evet arkadaşlar, şimdi bakın.
Benimkisini açalım. Ben kaldım, ben kaldım.
Evet. Ondan sonra bir yarışma gibi bir şey yapacağız, tamam mı?
Ya hayır.
Açalım mı?
Miraç'ın tişörtüyle. Ay!
Bak benim elime elime yapıştır
Arkadaşlar.
Miraç'ın tişörtüyle slime aynı renk
istersen.
Aynen.
arkadaşlar.
Aşağıya da koy.
Alabilir miyim?
Arkadaşlar şimdi nasıl bir şey yapacağız diye sorarsanız ses, yumuşaklık ve esneklik testi yapacağız slime'larımızda.
Kısmından böyle.
Yani yarışmada değil bu Duru tam. İlk olarak böyle sesten başlayalım bence. Miraç toparlasın elini bir. Bunun içinde boraks var bu arada. Kutuları şöyle çekiyorum.
Arkadaşlar gelin, bu kameraman gel bu görüntüye bakın nasıl iniyor arkadaşlar.
Onu hiç kıpırdatmadan yapması lazım. Şöyle yapalım.
Bakın.
Biraz daha yaklaştır kameraman istersen. Ben Bir de şöyle
Arkadaşlar bakar mısınız?
Yarışmalarımıza başlıyoruz.
İlk olarak herkes slime'ını ortaya koysun.
Arkadaşlar ama bir şey öne koymak istiyorum. Burada ceza ya da ödül yok. Sadece
Aynen, sadece merak ettiğimiz için yapacağız. Şimdi ben şu boraksı koyuyorum kenara. Herkes slime'ını son kez bence oynasın.
ben oynamak istemiyorum.
Şöyle. Ben ortaya koydum.
yarışmadan sonra oynayacağız zaten.
Aynen.
Yarışmadan sonra.
Arkadaşlar ortaya koydum. İstersen yaklaş.
Azıcık elime boraks alayım.
Şimdi ses olarak yapacağım arkadaşlar bunu. Şimdi ilk ses yapacağız arkadaşlar. Sessiz olur musunuz? Miraç. Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum. Ses olun.
Evet arkadaşlar, sıra Miraç'ta.
Bir dakika. Bu arada arkadaşlar bir slime yapma videosu da gelebilir. Onu bilmiyorum artık.
Aynen. Ve üçümüz de gelebiliriz, ikimiz de.
Aynen. Evet, şimdi Miraç ilk olarak ses yapacak. Kameraman.
Ben fazla yapamıyorum ama.
İkinci olarak.
Ben fazla yapamıyorum ama.
Sen yap. Dur bekle. Şimdi Şimdi üçümüz birden başlayalım, tamam mı? Üç, iki,
Durun.
Bir dakika, dur bir dakika, bir dakika.
bir.
Allah, masaya yapıştım.
Bu arada arkadaşlar bugün bir takipçimizin evine gideceğiz. Orada bir video çekeceğiz.
O kim acaba?
Bilmiyoruz, sürpriz olsun.
Evet, o da sürprizimiz
O
Bu arada
olsun.
videoda da bunu, e, bununla paylaştığımızda aynı anda o videoyu da paylaşacağız.
arkadaşlar
O yüzden ikisini de izleyip beğenirseniz çok seviniriz.
evet. Arkadaşlar bu arada Miraç'ın eline neden yapışıyor? Bizim elimize neden yapışmıyor diye sorarsanız Miraç sıcakkanlı olduğu için slime'ı hemen yumuşatıyor.
Ben zaten slime'ı sevmiyordum.
Bir de azıcık elimize boraks alalım.
Arkadaşlar ben zaten slime sevmiyordum. Aldım. Yani oynuyorum öyle. Fazla slime sevmiyorum ben.
Miraç'cığım eline boraks azıcık bence.
A alıyorum zaten.
Tamam, ses kontrolden bence üçümüzün ikisi de geçti.
İyi oldu.
Aynen. Şimdi esneklik.
Evet, evet, alayım ben.
Al. Şimdi ise esneklik mi?
Deyiz.
Birbirimizi mi dağıtacağız?
Hayır. İlk olarak slime'ımı ben düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle inşallah tam görüyorsunuzdur. Kameraya bakamadığım için.
İstersen yaklaşabilirsin.
Şimdi arkadaşlar eşyaları kenara çekiyorum.
Gel.
İlk yine benimkisinden başlayalım.
Açıyoruz Hiranur.
Evet. Duru benim karşımda olduğu için Duru da açmamda yardımcı olsun. Miraç senin slime'ını ben alacağım.
Bak be masayı
Şuraya koyacağım. E, olmasın diye.
Tamam olur.
Dur.
Duru gel. Ama slime'ını al istersen oradan.
Arkadaşlar çok fazla boraks katarsanız da slime'ımız çok katılaşır.
Arkadaşlar.
Hmm.
Ve bunu içmiyoruz arkadaşlar.
Bir dakika durun.
Ay sanki profesör.
Şimdi
Arkadaşlar böyle.
Şuradan şöyle.
bir dakika. Gör, şimdi de ses yapacağım.
Ses. Şimdi sıra benimkinde.
Sessiz olun bir dakika. Arkadaşlar mükemmel ses çıkıyor.
Şimdi benimkinde sıra.
Aynen. Biraz seninkisini de açmada yardımcı olacağım.
Tamam, oturayım.
Merak etme.
Şunu biraz yaklaşsın.
O arkadaşlar aynı gibiydi.
Yaklaştır bir. Böyle ayağımı
Şimdi sesi.
Bir dakika.
üstüne. Şuraya otur sen gel.
Bakın.
Otur buraya. Oraya.
Evet. Bundan da güzel ses çıktı.
Evet.
Şimdi gel Miraç seninkisini açalım. Ama Miraç'ınkisini bırak sıkıntı. Masada da varmış zaten. Şöyle yapayım. Gel Miraç, sana yardım edeceğim ben açmada. Şöyle tut.
Biliyoruz zaten.
Peki istersen sen açabilirsin. İki elini tut. <laughs>
Bir daha.
Arkadaşlar benim boraksım biraz da kaçtı.
Arkadaşlar şimdi pat, patlat bakalım nasıl ses çıkacak. Elini temizleme. Elini alıp patlat.
Fazla ben.
Ben.
Arkadaşlar şimdi ikimizin geçti ama Miraç'ın.
Arkadaşlar bir dakika. Durur musun durun. Gel ve ikimiz yapacağız Miraç'ın slime'ını. Çünkü Miraç tam olarak yapamadı.
Evet ben de.
Oo, ben patlatabilirim.
Miraç patlatacak ya.
Ama elim patladı.
Mirac'ın slime'ı ya. Şimdi daha fazla patlayacak. İki eline de al slime'ı.
Arkadaşlar galiba slime'da bir sorun var yani.
Bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar biz bu slime'ı onaracağım.
Yani.
Yani ben onaracağım bu slime'ı.
Yani. Slime tamircisi üç.
Arkadaşlar burada Devrek'teyiz. Bir takipçimizin, takipçilerin evinde. Videoda öğreneceksiniz.
Evet arkadaşlar sürpriz olsun. Birazcık da açık verdi ama adresi. Çok güzel bir video gelecek onun içine. Takipçimizin evini tanıtacağız. Bence bu kadarcık reklam yeter. Şöyle ben Miraç'ın slime'ını böyle açayım.
Arkadaşlar üçümüzünki de geçti yani.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ama Miraç'ın yapışıyor yani.
Ben şimdi bir dakika. Miraç'ınkisinin sesini çıkartacağım.
Şunu alabilir miyiz?
Bence Miraç'ın slime'a alışkın olmadığından yapamadı. Yoksa Miraç'ın slime'ın kıvamı da gayet güzel.
Aynen.
Sadece birazcık yapışıyor. Şimdi arkadaşlar baloncuk yapacağız. Tamam mı?
Baloncuk.
Arkadaşlar ama
Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle. Kameraman gösteriyor musun?
Allah. Allah!
Mükemmel oldu.
battı.
Şunu alabilir miyiz?
Dur bekle.
Zaten.
Şimdi sesi dinleyin. Arkadaşlar çok güzel. Bu arada kameramanın da slime var.
Evet de şimdi onu göstermemizi istemedi. O yüzden gösteremeyeceğiz. Ama belki videonun sonlarına doğru izin alıp gösterebiliriz. Bilmiyoruz.
Videoda göstermek istediğiniz başka bir şey var mı?
Pipette baloncuk yapacaktım değil mi?
Maalesef pipetimizi kaybettik galiba. Zaten bir tane olduğu için de birimiz yapacak. O yüzden de olmayacak. O yüzden pipetle yapmadım. Herkes son kez bir açsın. Başlıyorum ben. Arkadaşlar. Miraç ben açıyorum ilk önce.
Ama ne güzel açmıştım ya.
Görüyor musun kameraman?
Evet arkadaşlar, ilk ben bir deneyeceğim şimdi.
Kameraya yaklaş.
Arkadaşlar benim çok da büyük olmuyor çünkü benimki ilk başta çok kötüydü.
Evet, Duru'nun ikisi de benim kadar büyüktü. Ama maalesef ama maalesef sıvı, e, kıvamı sıvılaştı.
Öyle bir şey oldu.
Buzdolabına koyduk. Baktık kenarları kapkatıydı. Bunlar da ortasından çıkanlar slime'ın. Yani Duru'nun ondan birazcık daha fazlaydı. Aslında ben kenarları...
Aslında benim ortasından çıkan değil. Ben karıştırmıştım yanlışlıkla.
Ama şimdi tamam Miraç'cığım sen aç istersen.
Ama yine de iyi oldu. Ben mi açıyorum? Fazla oldu ama kalsın mı şöyle?
Tamam, patlat şimdi slime'ını.
Bir dakika. Alayım böyle şöyle. Allah!
Arkadaşlar yani ele yapışabiliyor bazen, ele boraks almayınca, o yüzden
Ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
söyledim.
Bence bu videoda hem Miraç'ın slime'ını da tarif etmek istiyorum, izin verirseniz tabii.
Olur. Bir de Sergen slime maalesef görmeyeceğiz ama onunki de mavi, gösteriş olarak gösterebiliriz.
Aynen, göster istersen Duru, sen getir. Arkadaşlar şöyle boraks katıyorum.
Kameraman açabilir miyiz? İzin verdi.
İzin verdi kameraman.
Ben açarım.
İstersen kameraya yaklaşma. Kameraya yaklaşabilirsin.
Kamera azıcık yaklaş.
Şimdi ben
Yaklaş.
Arkadaşlar.
bir dakika sesini dinleyebilir miyiz?
Arkadaşlar şimdi kıvamına bakacağız hep beraber.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Mamı.
Arkadaşlar Sergen'in aslında kıvamı iyi. Ama ele yapışabiliyor azıcık, boraks almış o yüzden.
Yani.
Aynen, bu boraksı kesinlikle başka şeylerde kullanmayın.
Miraç. Eline dök azıcık. Arkadaşlar şimdi Miraç'ın slime'ını yaptım. Eline böyle sürt sadece. Şimdi slime oynayabilirsin.
Alayım.
Bu arada arkadaşlar şöyle.
Açmayı Arkadaşlar bu da çok iyi. Ay, arkadaşlar bir de bunu e, yani almak isteyenler alabilir ama kıyafete yapışınca çıkmıyor.
Evet.
Islakken yani yeni yapışmışsa çıkabilir bir ihtimal ama eğer e, kuruduysa
Bu arada açık adres vereyim mi? Nereden aldığımızı?
arkadaşlar
Devrek'ten Kardeşler Kırtasiye'den bulabilirsiniz beş T L'ye. Bence gayet güzel. Hatta arkadaşlar ben oradan bir slime...
sarı slime, sarı slime'ı tercih ederdik ama biz bunu aldık işte.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben o e, Kardeşler Kırtasiye'den bir slime alışverişi yapabilirim. Ama bilmiyorum bak, yapabilirim.
Yani.
Neyse, videoda son bir şey söyleyin isterseniz, varsa tabii aklınızda. Videoyu kapatacağım çünkü.
Arkadaşlar lütfen bu videoya abone olun. Ben kendi gözümle görüyorum ne kadar uğraştıklarını.
Evet. Ben söylüyorum. Evet.
Kamera arkasında varlar tabii ki de arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri aç.
Vid- videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoş.
Sizleri çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.